Who obsess with death, let them soon be acquainted with it.
Merhaba yine arkadaşlar. Path of Exile 2. Oyun neden oynanmaz ve neden Souls-like durumuna belli bir süre sonra oyun dönüyor? Bunları işleyeceğiz. Fakat oyunun ve videonun sonunda göreceksiniz ki size önereceğim bazı MMORPG'ler var. Bunları gerçekten deneyimledim ve deneyimledikten sonra oynanır mı? Buna siz karar vereceksiniz. Ben de size bazı şeylerden bahsedeceğim. Şimdi gelelim hemen Path of Exile niye oynanmaz? Çıktığı günden beri birçok yayıncıyı ben takip ediyorum. Oyunu indirdim desem
Bir şiirde benden. At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
yalan olur çünkü indirmedim, oynamadım ve oyunun tam olarak ne olduğunu Path of Exile 1'den bile bilgim yok. O
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Samimi olarak söylüyorum. Senin böyle bir şeyler bildiğini ama söyleyemediğini düşünüyorum.
Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
kadar söyleyeyim. Yalnızca Path of Exile 2 yaklaşık 15 saatlik izleme deneyimim oldu. Oyunun mantalitesini, oyunun genel yapısını çözmek amacıyla, farklı bir yorum katmamak amacıyla doğru eleştiri yapmak için bu oyunu 15 saatten belki daha fazla olarak izledim. Tüm yayıncıları ve oyunun geçmişini takip ettim. Sonuç olarak oyuna bakıyorum, saatlerce mob kes, boss öldür, item al, karaktere item seti diz ve yine mob kes, yine boss öldür ve yine karakterine item seti diz. Tamam, oyunun yapısı gereği oyun RPG, tamam okey, bunda sıkıntı yok ama günlerini ve haftalarını ve aylarınızı harcamanıza değecek bir oyun bence değil. Niye değil? Öyle bir yetenek ağacı yapmışlar ki içinde boğuluyorsun.
Anladın mı? Çök.
Yani neyi ne şekilde karar vereceğini zamanlar, aylar sonra kararlarının doğru yere gittiğini fark ediyorsun veya gitmediğini fark edip geri dönüyorsun. Kullanıcılar ve oyuncular artık uzun soluklu oyunlardan bir hafta içinde sıkılıyor. Çünkü oyunlar Souls-like türüne dönen oyunlardan oyuncular nefret ediyor. Bugün Diablo 4'e bakalım. Bugün Diablo Immortal'a bakalım. Bunlara baktığımızda bile Path of Exile 2 mantalitesinden farksız olduğunu görüyoruz. Tek farkı Diablo türlerinden en azından oyun online. <clears throat> En azından oyun diğer oyuncularla iletişime geçmemizi sağlıyor. En azından onlarla rekabet halinde olmamızı sağlıyor. Pay to win'lik tartışmaya açık. Evet, pay to win oranı olabilir ama baktığımız zaman bir rekabeti yine de bize oyun sunuyor. Diablo türlerine baktığımız zaman orada da mob kesmek var. Orada da boss öldürmek var. Ama bunların bir amacı var. Neden? Diğer oyuncularla rekabet edebilmek için. Hepsinin bir amacı var. En kötü ihtimal çarını satarsın. Peki sonrasında bu oyuna aylarca yatırım yapıyoruz. Karaktere aylarca yatırım yapıyoruz. Path of Exile'den bahsediyorum. Sonrasında bu emek niçin?
Ne işine yarayacak? Oyundan para kazanacak mısın? Hayır. Endgame'de farklı oyuncularla savaşıp rekabet edebilecek miyim? Hayır. Peki bu emek ne için? Sanki bir dünyayı zombiler basmış ve kapalı bir zindan içerisindesiniz. Bu dünyayı o zindan içine koyalım, koymuş gibi düşünelim ve zombilerden kurtarıyorsunuz. Sonrasında sizi tebrik eden hiç kimseler yok. Ve bitirmiş oluyorsunuz. Ya bunun yerine ben gider Elden Ring oynarım. En kötü ihtimalde. Ne bileyim, onun yerine gider açar kral oyundan zombi dünyasını istila eden oyunlara benzer. Orada da mob kesme mantalitesinde devam ederim. Tabii ki kral oyun bu işin şakası. Orası ayrı bir şey. Tüm bu eleştirilerimin ardından böyle düşünen tek ben miyim diye kendi kendime sorduğumda ve yayıncılarının tüm yorumlarına baktığımda yayıncıların görüyorum ki tek ben değilim. Yalnız değilim ve oyun daha bir haftayı bile doldurmadı. Bir hafta bile olmadan artık insanlar oyunun Souls-like'a döndüğünü düşünüyor. Gelin yorumları beraber okuyalım. Gelin bakalım gerçekten de hadi ben deneyimleyen biri değilim, izleyen biriyim. İzlemek de belki deneyimlemenin %70'i belki 60'ı yapabilir. Hadi gelin bir de deneyimleyenleri beraber tartışalım. Çok ağır ve yavaş bir oyun, aşırı sıkıcı, karakterler map'ten bir yere yürümek işkence. Oyunda utanmasa RPG değil Souls-like olacak. Gayet mantıklı ve yerli bir yorum olmuş. Bir başka arkadaşımız grafikler falan iyi hoş da savaşlar çok ölü görünüyor. Hissiyatı tam verememişler gibi. Adam demiş ki git o zaman Elden Ring oyna. Ya oyna hakikaten de aç Elden Ring'i oyna, en azından keyif alırsın ve birinci şahıstan oyun oynamış olursun. Bir dostum şöyle demiş: benden yeni oyunculara tavsiye sakın almayın, saygısızlık olarak anlama ama 10K saat bu oynamış biri olarak bu oyunun yeni oyuncu dostu falan değil, öğreti hiçbir şey yok. Oyunda tank var ama Souls-like'a döndüğü için melee char'lar oynamak işkence demiş. Hakikaten de doğru. Yemin ederim doğru. Oyun tam olarak buna dönüşüyor ve son yorumu göstereceğim. Bak bu adam PoE oyuncusu. Adam oyuncusu olarak kendi açıklamış. Beni pek sarmamış, sarmadı. Bilemiyorum, PoE hayranı çok beklentiye girdim herhalde. Ondan kaynaklı olabilir ama PoE 1 ile alakası yok. Oyunun kendine bir has bir tarzı var. Beni sarmayan yönleri de yazayım. Oyunda devamlı tankla atıp, takla atıp daireler çizerek boss ve yaratık kesmek beni sarmadı. Oyun bana çok yavaş geldi. Harita gereksiz büyük. Oyuna senaryo uzunluğu ve bu yüzden herhalde bir haritada bir saat takılıyorsun neredeyse. Hadi bir kere oynanır ama başka bir karakter kasmak için işkence ödenen sıkar bayağı adamı. Gem sistemini sevmedim. Oyuna köşeleri sıkışıp ölmek çok can sıkıcı. Yaratık ve bosslardan bahsettim. Ez cümle olarak oyun gerçekten saatlerinizi aylarınızı ayırmaya gerektirecek bir oyun değil. Sadece keyif olarak bir saat belki takılırsınız, mob kesersiniz. Sırf grafikleri iyi diye belki vuruş hissiyatını almışsanız belki o yüzden oynayabilirsiniz. Neyse, konuyu çok fazla toparlayalım. Bu oyun bence oynanmaz. Ben asla almam da oynamam da, hiçbir şekilde yapmam. Ha izlerim böyle arada bir bakarım ne oluyor ne bitiyor, o ayrı bir şey. Neyse, ben size bu videonun sonunda demiştim ki size bazı MMORPG'ler önereceğim, bunu oynayın. Ve ben bunları deneyimledim arkadaşlar. Uzun saatler, neredeyse bir yılı geçti ondan sonra. Bunu deneyimledim. Sizlere önereceğim, anlatacağım. Siz de bunu seçin ve ortak bir karar verelim. Gelin bunları ekip halinde canı sıkıldığında beraber oynayalım.
İlk oyunumuz Silkroad Online Origin Mobile arkadaşlar. Bu açık dünya MMO'su olan bir oyun. Hızlı geçeceğim, sadece dinamiklerini bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir kervan sistemi var. Kervan çekiyorsunuz ve büyük büyük ekiplerle, bak şu kalabalıklığı görüyorsunuz. Serverların çoğu dolu. Yabancı oyuncular çok fazla var. Türk guildleri var. 100-200 kişilik bir guildler var her serverda aşağı yukarı ama azız maalesef ki. İşte ben de bu yüzden gelin bir ekip oluşturalım. En azından 10 kişi 5 kişi bile olsak en azından kendi etrafımıza çarımızı kasarız. Böyle büyük guildler oluşturmaya çalışırız. Savaşlar yaparız. Yani bu daha tatminkar, değil mi? Rekabet ortamı oluşturuyor insana. Beni tatmin ediyor. Bak ben bir yıldır yaklaşık oynuyorum bunu. En azından güzel. Ara ara oynuyorum. Giriyorum işte, bazen çıkıyorum falan ama sarıyor. Bak skill'leri falan güzel. Silk Road Online'da nasılsa her şey mobilde de aynı şekilde oluyor. Gayet de güzel. Bak şu an bunlar savaş yapıyorlar. Bunlar Hunter ve TF'ler geliyor. Sınıf seçiyorsunuz oyunun belli bir düzeyinden sonra. Hunter'lar kervanı koruyor. TF'ler kervanı düşürmeye çalışıyor. Kesmeye çalışıyor. Tabii o kesim sırasında işte böyle büyük savaşlar ortaya çıkıyor. Büyük kervanlar, bak bu baya büyük bir kervan. Tabii 1 vs 1'ler oluyor. Guild savaşları oluyor. Bak bunlar mükemmel oyunlar. Yani mükemmel bir yapı taşı. Ekran çevirmesini gördünüz, yönünü gördünüz. Arkadaş listene ekleyebiliyorsun. Arkadaşlık olarak ekliyorsun, takım kuruyorsun. Onun dışında adamla parti kurabiliyorsun mob kesmek amacıyla. Yani bir amaç var. Bu oyun bu kadar. Şimdi gelelim bir sonraki önerebileceğim en iyi oyunlardan bir tanesine. Grafik mi istiyorsun? Ya da görüntüyü kişiselleştirmek mi istiyorsun? İşte çarlarımdan biri bu. Bunu ben yaptım. Bak tipini mipini her şeyini görüyorsun. Bak bıyıklar, gözler, saçlar falan. Ya da böyle grafik istiyorsan ve Türklerin yoğunluğunu istiyorsan, görmek istiyorsan işte o da 2024 yılındayız, artık 25'e gireceğiz. O da Diablo Immortal oluyor ve Diablo 4 bilgisayardan oynamak isteyenler için. Bu oyunda ne gibi dinamikler var? Bunları hemen sizlere geçeyim. Şimdi birçok zindan var, tamam mı? Haritam zaten benim büyük, kocaman bir haritam var. O haritalardan bir tanesi şu dünya haritası. Bak. Aynı Path of Exile gibi. Kocaman bir harita var. Ben en kalabalık klanlardan bir tanesiyim bak. Görüyor musun? Bunlar Türk. Bak bunlar hep Türk. Şimdi klana girelim. Hemen girelim. Klan diyelim. Üyeler diyelim. Bak kaç tane üyem var? %100. 100 üyem var. Peki gölge savaşları oluyor mu? Evet, bizler birer gölgeyiz ve ölümsüz olmak için uğraşıyoruz. Ve turnuva ağaçlarında her gün bir turnuva oluyor. Bak zafer almışlar. Bakayım. Templars. Bak bunu ben kendim yaptım. Değiştirebilirim istersem. Nasıl değiştiriyorum? Gidiyorum şeye. Bak. Bu hortum. Bu yeteneğimin. Bunları ben kendim yaptım biliyor musunuz? Bunların bak kılıç atıyorum dönerek. Bak. Gördün mü? Dönerek kılıç atıyorum. Veya geliyorum şuraya zıplıyorum. İstersen bunu ben değiştirebilirim. Yani hedef konumunda bir de kasırga oluşturur diyor. Kasırga. Girdap dalgası artık sana çarpan bir dalga çağırır. Bak bunu alalım.
Bak izle. Bunu aldım. Gördün mü? Bak artık böyle. Artık böyle. Değişti. Skill'imi değiştirebiliyorum kendi içerisinde. Gelelim. Bak bunu seçtim. Tabi bu oynayacağım pay to win veya pay to win diyorum. PvP veya PvE'ye göre. Bak gördün mü? Değiştirdim. Bu yemedi. Ben ne istiyorum abi? Gelip şey mi istiyorum? 1 vs 1 mi istiyorum? Lan arkadaşlar hiç problem değil. Savaş alanına giriyoruz. Burada savaş alanına girdiğiniz zaman arkadaşlar burada 8 vs 8 yapıyorsun. Nasıl Wild Rift'te 5 vs 5, burada 8 vs 8 kuleler var. Kuleyi indirmeye çalışıyorsun ve burada işte rekabet o zaman ortaya çıkıyor. Çünkü o zaman itemlerin devreye giriyor. Bakalım bu oyun arkadaşlar Honor of Nation oyunun adı. Tıpkı bir Knight Online benzeri, çok benziyor ve Türkçe. Her yer Türk. Herkes Türk burada. Hiçbir şekilde yabancı yok. Hep Türk. Oyuncu kitlesi yaklaşık olarak aktiflik olarak belki 1000 kişi vardır. Belki 2000 kişi. Ama daha da fazla tabii toplam oyuncu sayısı ama aktiflik olarak bu ayarlarda falan. Görmüş olduğunuz gibi skill'ler var. Şu an bu arkadaşımın kanalından videoyu sizlere gösteriyorum. PvP'ler var. Boss kesme var. Team fight'lar var. Bu oyunda her şey var. Klan savaşları, ırk savaşları, bu oyunda her şey yapılabiliyor. Grafikler de bu şekilde, beni grafikleri biraz <clears throat> korkutuyor. Sadece onun dışında başka bir oyun şey yok. Sıkıntısı yok. Bu oyun her şeyi gayet mevcut. 3 tane oyun var. Silkroad Online, Mobili, Diablo Mobile ve Honor of Nations, yani Knight Online'ın mobil versiyonu. Evet, seçim size kalmış arkadaşlar. Gelin birini seçelim ve birlikte ekibimizi kuralım ve yükselmeye devam edelim. Kendine iyi bak, hoşça kal. Abone olmayı, like atmayı unutma. Görüşmek üzere. Bay bay.